ElHayy Allah'ın en güzel isimlerinden biridir. Onun diri olan, ebedi yaşayan, hayatın kaynağını olan zatını ifade eder. Allah'ın 99 isminden biri olan ElHayy, onun kudretini, rahmetini ve onun isteğiyle hayat almayı gösterir. Kur'an-ı Kerim'de O haydır, ondan başka ilah yoktur. Mü'min 40-65 buyurulur. ElHayy, Allah'ın ebedi olduğu, her zaman diri olduğu, onun varlığa hayat olarak kabul edildiği. Bu, onun azametinin ve merhametinin bir tecellisidir. ElHayy, diri, ebedi yaşayan anlamına gelir. Allah'ın, hayatın hayatının, onun varlığını diriltir, onun ne varsa verebilir. O, onun istediğini hayat verir. Bakara 2-205. Onun hayatı sonsuzdur. Ne başlangıcı ne sonu vardır. El-Hayy'in tecellisi insana ümit verir. Allah'ın ebedi diriliğini hatırlatır. Bu isim, onun her şeyin kadir olduğunu, onun meselesi onun hayatıyla var olduğunu gösterir. Peygamber Efendimiz Sav, El-Hayy'in rahmetini ümmetine öğretmiştir. Ey Allah'ı zikretmiş. Allah hayyidir, her şeyi hayat verir demiştir. Bir hadiste, Allah'a dua edin, O hayyidir, işitir. Buhari, Tevhid 9 buyurmuş. El-Hayye imanın arttığı vurgulanmıştır. Müslümanlar da bu yolda Allah'ı anar, YaHayy diyerek ona sığınır. ElHayy onun isteğini verebilir. O haydır, kayyumdur. Ali İmran 3-2. O kainatı ayakta duruyor, onun varlığının yaşamı devam ettirir. Mümin bu isme sığındığında Allah'ın rahmetine güvenir, ona yönelir. YaHayy bana hayat ver duası bu sözün ifadesidir. ElHayy kalplere nur verir. Allah'ın diriliği insanı diriltir, imanla kalpleri canlandırır. O her zaman diridir. Furkan 25-58. Mümin bu bilinçle yaşar. Allah'ın hayatına teslim olur. ElHayy onun herhangi bir şeyinden ibarettir. Günümüzde El-Hayy'in anlamı bize umut öğretmektedir. Dünya geçicidir ama ElHayy ebedidir. Ona sığınalım. YaHayy bizi dirilt. ElHayy, rahmetin, nuru kalplerin şifasıdır.